Herkese selamlar. Bugün arkadaşlar en çok aldığımız sorulardan birinin yanıtını birlikte aramaya çalışacağız. Bu da nedir? Hocam ben bu bölümü okursam ya da okuyorum bitirdiğimde işsiz kalır mıyım? Şimdi bu soru arkadaşlar ilk olarak şunu yanıtlamak gerekiyor bu konuda. Doğru bir soru değil. Yani bu soruyu böyle sorduğumda her soruya bambaşka soyut düzlemde cevaplar arayabiliriz. Bunu biraz böyle detaylandırıyorum çünkü sizlerin halihazırda işte 18, 19 ya da 20'li yaşlarındaki insanlar olarak biraz daha farklı düşünmenizi istiyorum. Yani yeni dünyada artık evet işsiz kalırsın o yüzden okuma ya da yok abi ya da işte abla hani mutlaka iş bulursun direkt oku demek bana doğru bir yanıt olarak gelmiyor. Çünkü bunun altında bir sürü farklı etken var. Ve sizler bu etkenin neresindesiniz? Bunu incelemeniz lazım. Ve mesela bizim şu anda bir yandan ufak bir reklam da olsun, tanıtım da olsun. Superpeer'de mesela yaptığımız bir çalışma var. Birebir olarak. Orada mesela bunu yapıyoruz. İnsanlarla birebir olarak konuşuyoruz ve bunu aslında tartışıyoruz. Şimdi yine de tabii bu birebir tartışmanın dışında biraz daha genel bakmaya çalışalım. Bu videoda yani burada aslında sizin için doğru olan ne olabilir? Bu bölüm sizi işsiz bırakır mı? Bence arkadaşlar burada ilk olarak şunu düşünmek gerekiyor. Ben bu bölümde kendimi nasıl geliştireceğim? Yani bu bölümü okuyacağım, tamam ya da okuyorum. Peki ben bu bölüm için ne yapmak istiyorum? Ne yapabilirim? Bu bölümden benim beklentim ne? Şunu diyorsanız ya benim beklentim sadece atanmak. O zaman biraz şüpheli yaklaşırım. Derim ki ya hani okumayın. Çünkü buna uygun bir bölüm değil. Gerçekçi olmak lazım ama diyorsanız ki yok benim özel sektörde kendi çalışmamı yapmak gibi derdim var. Yani bu özel sektörden kastım bir yere girip çalışmak değil ki onu da söyleyeyim. Her videoda anlatıyorum. Artık bir yerde maaşla çalışmak özellikle Türkiye'de maalesef sürdürülebilir model değil. Bizim jenerasyon için özellikle söylüyorum bunu. Sizi de içine katarak. Artık günümüz dünyasında özel sektöre danışmanlık yapmak lazım. Danışmandan kastım da şu. Bir şirket kurup kendi içimizde bir şahıs şirketi ya da işte bir ufak şirket kurup fatura keser hale gelmemiz lazım. Çünkü diğer türlüsü sadece şirketin yönlendirmesiyle ilerliyor ve bu da çok mümkün değil uzun vadede. İşte arkadaşlar günün sonunda olay hep buna geliyor. Ve bütün bölümler sadece bu okuyacağınız ya da okuduğunuz bölüm değil, bütün bölümler aslında buna uygun. Onu söyleyebilirim. Yani hiçbir bölüm size gelecek odaklı bir kötümser tablo sunmuyor bence. Ama kilit nokta şu. Siz o bölümün hakkını vermek için çabalayacak mısınız? Diyorsunuz ki evet ben bu bölümün içeriğini çok sevdim ve çok gerçekten tutku duyuyorum. O zaman devam. Puanınız daha yukarıda daha aşağıda hiç bunlarla ilgilenmiyorum bakın. Ve tercih döneminde bu bence çok çok yapılan bir yanlış. Puanım en çok nereye yakınsa ya da sıralamam en çok nereye yakınsa orayı tercih edeyim. Hayır etme. Belki o şehirde senin için uygun bir ortam yok. Belki o bölümde senin için uygun bir gelecek yok.
Ha, yine şunu da çizmek gerekiyor altında. Ya, bu dünyanın sonunda değil. Yani şu anda Türkiye'de özellikle yaklaşık %80 üniversite mezunlarının %80'i son 10 yıl içerisinde mezun oldukları bölümlerle ilgili işler yapmıyorlar. Dışında işler yapıyorlar. Dolaylı ya da direkt dışında. Dolayısıyla sizler de zaten %80 bölümünüzün dışında işler yapacaksınız. Ama işte oradaki kritik nokta şu. Sevip sevmeme konusu. Ya bölümün derslerini sevdiğinde, bölümün içeriğini sevdiğinde ve hocalarını sevdiğinde kendini geliştirmek için çok daha fazla şey yapacaksın. Hocalarının ya da işte bölümün verdiklerinin ötesinde. Daha fazla düşüneceksin. Daha farklı olaylara bakacaksın. Ve burada inanın bence arkadaşlar son düşünmesi gereken nokta dersleri geçmek konusu. Ya bu da mesela bize geliyor. Ya işte dersleri geçmek kolay mı zor mu bilmiyoruz. İşte çan eğrisi varmış, işe yarar mı? Ya bunları düşünmeyin çünkü zaten mezun oluyorsunuz ve artık diplomanın zaten bir önemi yok. Kağıt olarak söylüyorum bunu. Ama şunun çok önemi var. Orada tanıştığınız insanlar, orada yaptığınız aktiviteler, orada edindiğiniz fikirlerin sizde uyandırdığı yeni arayışlar, yeni meraklar. Bunların önemi var. Biliyorum bunlar size çok havada geliyor, havada kalıyor bu söylediklerim. Ama biraz bunları soyutlaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunların ilki mesela kaynak takibi. Kaynak takibi yapan bir insan kendi okuduğu bölümde işsiz kalmaz. İyi iş bulur. Ne demek bu? Yani kendi okuduğunuz bölümle ilgili güncel neler oluyor? Türkiye'de, dünyada neler tartışılıyor? Hangi konular bu konuda, bu düzlemde acaba geliştiriliyor? Bunları merak etmeniz lazım. Bu şey olmaz bu arada. Yani bir anda oturdum çalıştım, 3 ay boyunca kastım değil. Bunun sizin için hayat boyu bir yetkinlik seti haline gelmesi lazım. Mesela ben uluslararası ticaret mezunuyum. Aslında bu yaptığım şeyin şu an çok dışında. Ama özel sektörde çalışırken her sabah kalkıp mesela resmi gazeteye bakıyordum. Bugün ne yayınlanmış? Bakanlığın hangi teşviki var? Acaba çalıştığım şirketler ya da işte danışmanlık verdiğim şirketlerde burada hangi işlemler kullanılabilir? Biliyorum bu başka bir bölüm konusu ama aslında vermek istediğim mesaj aynı. Yani bu benim bölümümde böyleydi. Sizler için de bambaşka konularda, trendlerde aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Yani yeter ki doğru kaynakları araştırın ve bulun. Ha, bu da bir günde olacak bir şey değil bu arada. Ya şunu da ben bilirdim yani bu slayta ekleyip 10 tane siteyi hadi bunları takip edin. Ya, yani so anladın mı? Yani benim size burada 10 tane kaynak vermem ve sadece onları okumanız size hiçbir şey katmaz. Çünkü onu size ben vermiş olurum. Oysa ki sizin kendinizin araştırıp edinmesi lazım. Ha bu arada şey problem değil. Yani çok böyle bilgi saklamaya çalışan bir insan da değilim. Yani yazarsanız bu bölümle ilgili bir şeyler önerir misiniz diye tabii ki yazarım yorumlardan vesaire. Ama bunun haricinde önemli olan nokta sizin o arayışta olmanız. Çünkü sizi geliştirecek olan şey o benim size ya da işte size verdiğim makaleler değil. Sizin araştırma çalışmanız. O yolculuk aslında. Çünkü o yolculukta çok daha başka şeyler göreceksiniz. Gerek bu bölümle ilgili, gerek başka bölümlerle ilgili.
Aslında benim de sizlere sürekli yazmaya çalıştığım, vermek istediğim mesaj o büyük oranda o aslında. Yani o çaba içinde olun ki yolda başka kanalları da görün. Yoksa size bu kanalları hiçbir üniversitedeki hiçbir öğretmen söylemeyecek. Ve sadece bu bölümde değil. Bence hiçbir bölümde söylemeyecek. Ha, şu oluyor mesela. Kim arkadaşlarla konuşuyoruz işte başka bölümlerden vesaire. Çok böyle idealist bir hocası var, tamam mı? Ona ödev veriyor, proje ödevi veriyor. O çocuk da o kız da işte bir kıvılcım çakıyor kafasında. Ya diyor, bu hocamın verdiği ödev güzelmiş, bunu ben devam ettireyim. Ama bu çok istisnai bir örnek. Yani %1, %2 olacak bir şey. Ben işin %98'inden yanayım. Ve %98 bulamıyor. O yüzden sizin arkadaşlar mutlaka kaynak araştırması yapmanız lazım. Ya çok basit bir şey bu arada bu. Future of işte bir şey bir şey ya da işte future of bilmem ne. İşte artificial intelligence and bir şey bir şey. Yani kendi okuduğum bölümle ilgili, bölümdeki bir dersle ilgili herhangi bir şey arattığında zaten göreceksin o kaynağı. Ve bunun için İngilizceye ilk aşamada çok da gerek yok bence. Tabii ki İngilizce global bir kariyer için çok elzem. Zaten o basma kalıp bir şey artık. Ama ben şunu istiyorum. Yani sıfırda bile olsan yeter ki ayağa kalk ve bir şey yapmış ol. Bire gittiğinde zaten benden bağımsız yapacaksın. Zaten İngilizce çok iyi bildiğinde, zaten İngilizcen harika olduğunda bana gerek kalmadan zaten kendini geliştireceksin. Ama ben istiyorum ki daha İngilizcen iyi değilken de bir şeyler yapmaya başla. Çünkü bu seni motive edecek ve bu seni bir istikrara aslında kavuşturacak. Motivasyonun daha önemlisi istikrar, tutarlılık. Ve sen her gün makale okuduğunda, her gün bir şeyleri anlamaya çalıştığında diyeceksin ki ya ben bunları biraz da kendim öğreneyim bakalım bu altyapıyı. İşte arkadaşlar kaynak takibi bence bu yüzden çok çok değerli. İkincisi sürekli iyileştirme konusu. Yani yaptığınız her çalışma arkadaşlar mutlaka bir sonraki günden daha geride kalmalı. Şu an mesela ben bir video yapıyorum ya da bir içerik yapıyorum. Bir sonraki gün şunu diyorum kendime: Mücahit, sen bunu nasıl iyileştirebilirdin? Nasıl daha iyi yapabilirdin? Hep kendime eleştiri yapıyorum. Hep kendime sorguluyorum mesela bu konuda. Bu karamsar bir sorgulama değil. Bir şey yaptım, iyi bir şey yaptım. Ama daha iyisi nasıl olur? Bunun için arkadaşlarımla konuşuyorum, kendimle konuşuyorum, kendime muhasebe yapıyorum. Ki bu arada herhangi bir konuda en iyi dayanak noktası o arkadaşlar. Kendiniz. Yani hiçbir zaman bir arkadaşınız, bir akrabanız, bir mentörünüz size kendinizden daha iyi feedback, geri bildirim bence vermeyecek. Kolay kolay diyelim buna. Sürekli kendime bunun mücadelesini veriyorum ve kendimi iyileştirmeye çalışıyorum. Ha bu ne kadar olur? Soru işareti. Yani bir gün %1 büyürüm, bir gün %10 büyürüm, bir gün belki hiç büyümem. Hiç daha iyi gidemem belki de. Belki daha kötü bir video yapmışımdır bir önceki güne göre. Bunlar biraz daha aslında subjektif şeyler. Ama sizin bunu yapma çabanız arkadaşlar size günün sonunda o kaliteli işi bulmayı sağlayacak.
Blog yazın, hocalarınızla konuşun, podcast kaydedin, ne bileyim kulüpte böyle bir kulüp açın yoksa eğer bölümünüzde ya da okulunuzda ya da varsa daha aktif hale getirin. Ki şu an bence maalesef pek çok sektörel topluluk üniversiteler tarafında geride kalmış durumda. Ha bunda tabii ki çok fazla bileşen var. İşte İstanbul dışındakilerin maalesef birilerine getirme şansı yok. Konuk getirme şansı çok fazla yok. Bunun haricinde yine başka işte üniversite bütçesi vesaire pek çok karşımıza problem var. Ama ne olursa olsun bunun yolunu bulmak lazım arkadaşlar. Özellikle dijital çağda artık her şey buradan dönüyorken, bütün para buradan akıyorken %50 oranında, %60 oranında bizim buraya odaklanıp buradan bir şey inşa etmemiz bence gerekiyor. Ve arkadaşlar bir diğer kritik nokta çeşitlendirme konusu. Yani sadece bir konuya odaklanmayın hiçbir şekilde. Ben bu bölümü okuyorum. O zaman bununla ilgili staj yapayım, bununla ilgili iş yapayım, bununla ilgili işte çalışayım vesaire. Bununla ilgili makale okuyayım. Sadece doğru değil. Evet, o olmalı. Şöyle düşünün. Buna T-shaped modeli diyorlar dünya genelinde. Şu anda 2020'lerin, 2030'ların en kritik konularından bir tanesi bu. Gelişim anlamında. T cetveli düşünün arkadaşlar. T cetvelinin aşağı inen noktası sizin sektörel bilginiz. Bu cepte. Ama bunun haricinde bir de T'nin o üstündeki yatay çizgi var. İşte o da arkadaşlar sizin entelektüel bilginiz. Yani sektörel bilginin haricinde mutlaka kendinize birkaç tane böyle entelektüel konu bulmanız lazım. Ha bu çok basit bir şekilde kitap, sinema vesaire oluyor genelde arkadaşların yanıtları. Tabii ki olabilir ama %90 başka şey yapmak lazım. Bisiklet olur, satranç olur, ne olursa olur, hiç problem değil. Yeter ki size böyle has ve kendinizi ait hissedebileceğiniz birkaç tane ilgi alanı olsun. Bunların birkaç sonraki aşamada arkadaşlar kendi bölümünüzle birleştiğini ve size çok başka kariyer imkanlarını geliştirdiğini göreceksiniz. Ve bu da günün sonunda sizin işsiz kalmanızı önleyen bir unsur olacak. Son maddemiz referans. Buna tabii ki pek çok yerde işte torpil vesaire gibi yakışıksız sıfatlar katılıyor. Ama arkadaşlar referans sizin hak ettiğiniz işi bulmanızı sağlayan en önemli araç. Çünkü şöyle bir şey var. Günümüz dünyasında az önce bahsettiğim konu aslında videonun başında. Maaşı çalışmak sürdürülebilir değil. Kendi faturanızı kesmeniz lazım. Bunun için de birilerinin size kefil olması gerekiyor. Hani A şirkete gidip ya işte falanca hanım, falanca bey, şöyle bir öğrenci var, arkadaş var ya da işte yeni mezun arkadaş var. Bu konuları çok iyi biliyor. İşte satrançla bu sektörel bilgiyi çok iyi harmanlamış. Bir şans verelim. İşte bunu diyen biri lazım. Çünkü diğer türlü ben işte Kariyer.net'ten başvuru yapayım da işte yeni bir işten başvuru yapayım da bunlar arkadaşlar maalesef sürdürülebilir değil. Bunlar size iş imkanı sağlar mı? Evet sağlar o siteler. Ama o siteler sizi bir birey olarak işte Ali olarak, Ayşe olarak, Melih olarak, işte Göksu olarak bir yere getirmez. Kişisel marka yapmanızı engeller o siteler. Çünkü orası için siz sadece bir CV'siniz, anladınız mı? Sizin kişisel hikayenizin hiçbir önemi yok, hiçbir esprisi yok. Mülakata gittiğinizde sizin tutkularınızın, meraklarınızın, heyecanlarınızın, potansiyelinizin hiçbir önemi yok.
Şuna bakar karşıdaki firma oradan bulduğunuz işlerde. Senin CV'in buraya uygun mu? Ne maaş bekliyorsun? Burada kalıcı mısın? Seni bir süzer orada. Bunları karşılıyorsan tamam der, gel başla. Yoksa ararız der, kapatırlar. Ama referansınız olduğunda, sizin kalibrenizi, sizin yetkinliğinizi bilen insanlar olduğunda arada, orada arkadaşlar siz kendi kariyer gelişiminizi kendiniz sağlarsınız. Ha, bunu nasıl yapacağım? Benim dayım yok ki işte falanca şirketlerde, falanca yerlerde. Ya da işte teyzem yok ki falanca yerde bir müdür olsun, beni oraya yönlendirsin. Buna gerek çok fazla yok. Olsa daha iyi olur tabii ki. Bunu kabul ediyorum. Türkiye şartlarında. Ama olmadığında bence problem yok. O zaman ne lazım? Benim bol bol işte insanlarla röportaj yapmam lazım mesela. Bir sayfa açıp işte kendi sektörümdeki ya da işte başka sektörlerdeki insanlarla konuşup onlara Twitter'dan, Instagram'dan yazıp, Gmail'den işte vesaire yazıp bir konuşma yapmak lazım onlarla. Çünkü onlarla görüşme yaptığında ve kendinden bahsettiğinde kısaca ya da işte konuşma esnasında ufak paslar attığında karşı tarafa, o senin kalibreni, niteliğini daha iyi görecek. Ve birkaç yıl boyunca seni LinkedIn'den, Twitter'dan vesaire takip ettiğinde diyecek ki ya böyle birisi var gerçekten ve ben bu kişiyi yönlendirmeliyim. Ya da sen yazdığında sana bir referans mektubu ayarlayabilecek mesela. Ki bunu ben kendi hayatımda yaşadığım için söylüyorum bunu rahatlıkla. Yani ben üniversite öğrencisiyken işte çeşitli topluluklara görev aldım ve bunların bir tanesi de bizim kendi okulumuzun bölümüydü, kulübüydü ve bunun haricinde yine kendi blogumu açtım mesela. Ha, o kurduğum blogdan para kazanmadım. Ya da o okuldaki kulüpten para kazanmadım. Ama orada tanıştığım pek çok insan arkadaşlar benim sonraki dönemimde, kariyerimde pek çok farklı işi bulmamı sağlamıştı kesinlikle. İşte bunu arkadaşlar kovalamak gerekiyor ve bu da yine sizin işsiz kalmanızı önleyen bir başka faktör olacaktır. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa ya da işte yorum, eleştiri, öneri hepsi mutlaka bize yazın yorum kısmından. Biz de böylece kendimizi daha iyi geliştirmeye çalışalım. Eğer bunlarla ilgili bunların haricinde videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi arkadaşlar hepiniz sağlıcakla kalın diyelim. Hepinize güzel bir kariyer yönetim dünyası diliyorum.